Döviz kurlarını tahmin ederken hangi parametreyi dikkate almamız gerektiğini anlatacağım. Ee, bir tahminde bulunmayacağım. Şimdi öncelikle tahmin yapmaya çalıştığınız ülkenin Merkez Bankası'nın para supply'ını bulmamız lazım. Turkey Money Supply. Burada dört money supply'ımız var. M iki kullanılacak. Onun dışında e, enflasyon verisini al- almamız lazım. Şurada varmış zaten. Türkiye Producer Price Index. Üçüncüsü tabii ki dolar kurunu almamız lazım. O U S D T R Y. Dolar kurunu aldık. Dördüncüsü de Amerika Birleşik Devletleri'nin money supply'ını almamız lazım. Amerika'nın M iki money supply. Şimdi bunları bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin para arzı dediğimiz, yani basılı para miktarının beş yıl, bu beş yıllık olması lazım. Evet, beş yıl öncesine göre şu tarihte mesela yüzde altmış artmışken o tarihe göre sonra yüzde elli altıya düşmüş. Yani yüzde altmıştan yüzde elli altıya kadar azal-, azaltmışlar para arzını şuradan itibaren. Şimdi şuradan itibaren baktığınız zaman e, Türkiye'nin bastığı para iki yüz on dokuz birimden üç yüz altmış sekiz birime çıkmış. Döviz kuru nereye gitmiş? Şurayı dikkate alırsak yüz seksen dört birimden kaç birime gitmiş? üç yüz yetmiş beş birime gitmiş. Pardon, üç yüz seksen altı birime gitmiş basılı para. Döviz artışı da üç yüz yetmiş beş birimde burada kesişmişler. Şurada da gördüğünüz gibi enflasyon, ki bu resmi, e, enflasyon yukarıda. Dolayısıyla geçmişteki verilere bakalım nasıl korele gitmişler birbiriyle. Buradan itibaren eğer bu yapı değişmiştir, şu artsa bile, yani fiyatlar artsa bile, e, döviz kuru artamaz diyorsanız, e, ona göre bir pozisyon almanız lazım. Yani şurada yapısal bir değişiklik başarıya ulaşmıştır. Geçmiş artık şeydir, e, köhnedir, obsolettir. Yani dikkate alınmaya değmez. E, düzlem ve denklem değişmiştir diyorsanız şu tarihten itibaren o senaryoyu satın alın. Değişmemiştir. Bu tekrar buraya, burada kesişecektir diyorsanız farklı bir, e, nedir? E, satın alma, po-, pozisyon alma diyelim. E, ya da durum, e, alma denebilir. Yapmanız gerekiyor. Genelde bunlara bakılarak karar verilir. E, veriler de ortada, ne zaman birbiriyle kesişiyorlar, ne yapıyorlar, bunlara dikkatlice bakarsınız. Şu Sarı olan döviz kuru değil mi? Evet. Para arzının altındaymış hep. Şu tarihten itibaren para arzının üzerine çıkmış. Değil mi? Şu tarihten itibaren de şeyin altında. Enflasyonun altında. Şurada enflasyon var. Yani grafik olarak hep enflasyonun üzerindeyken şuradan itibaren altında devam ediyor. Hem döviz kuru hem para arzı. Tamam. Şunu neden aldık? E, dünyada bir değişiklik olmuş mu? Yani bütün devletler para arzlarını arttırmışsa e, tahmin yapacağımız ülkenin de para arzını arttırması farklı bir denklem yaratır. Fakat şurada para arzı azalmış. Birleşik Devletler'in parası arzı altmış birimden elli altı birimde şu anda. Aynı dönem içerisinde Türkiye'nin para arzı artmış, enflasyonu artmış e, ve döviz kuru da artmış. Bu parametreleri dikkate alarak geleceğe dönük bir tahmin yapmalısınız. Ee, tabii burada düzlem ve denklem değişmişse ona göre öyle düşünüyorsanız yani e, bir nevi e, müdahaleler başarılı olmuştur, denklem ve e, aktörlerin davranış tarzları değişmiştir diyorsanız tabii ona göre uzman görüşü alıp ona göre davranmanız gerekiyor. Genel itibariyle böyle. Aynısı mesela Brezilya için bakın, Arjantin için bakabilirsiniz. Şunları ekleyip. Ee, nasıl grafikler çıkıyor onlara da bakarsınız. Türkiye'ye benzer ülkeler var. Meksika, Brezilya, Kolombiya, Güney Afrika gibi. Ee, bunların her birinin grafiklerine bakarsınız. Ee, ona göre bir e, ileriye dönük tahminde bulunursunuz veya e, bu verileri veya başka verileri de dikkate alıyorsa, elinde bir veri varsa insanların böyle yayınlıyorlarsa e, onları da referans alabilirsiniz. Gazetelerde var, e, bu tip yazarlar var. E, bu tip verilere göre geçmiş veya şey kişisel bir tahminse, o kişisel tecrübe ise geçmişteki gerçekten benzeyen bir duruma örnek veriyorlarsa ve o durum gerçekten de benziyorsa, en azından yüzde yetmiş seksen oranındaki şu andaki duruma benziyorsa yine onları da dikkate alabilirsiniz.